Kusura bakmayın geç kaldım. Genelde insanları bekletmek adetim değil ama.
Sen geç kalmadın. Ben erkenciyim.
Hoş geldiniz. Efendim ne alırsınız?
Ben su alırım sadece.
Bana söylemedi. Kusura bakmazsan sormam gerekiyor tabii. Sen düğüne tesadüfen mi geldin?
Arabayla geldim.
Ne yapıyordun restoranda?
Ne yapılır restoranda? Yemek yiyordum.
Bu kadın kim? Sana inanmak istiyorum Yavuz.
İnan o zaman.
Ne bu?
Nohut pilav, tamirci usulü.
Ne için?
Saçına sürersin, dökülmelere iyi geliyormuş.
Yanlış bir şey yapmıyorsun değil mi Yavuz?
Yapıyorum. Mesela geçen dalmışım, kırmızı ışıkta geçtim.
Vallahi mı lan?
Vallahi.
Neyse benim çok acil işim var, gidiyorum hadi.